hırsız nedir? İşi bilen hırsız, hırsız insana soyulduğunu hissettirmez. Tam tersi parana para katıyor, derdine ortak oluyor zannedersin. Tıkır tıkır saat gibi işliyor sistem. Şimdi gelelim esas soruya. Cebinden cüzdan çalan hırsız cebine para koyup ömrünü senden çalan mı? Kaçtı. Geçtik. Güzel şeyler işte öyle hemen şak diye olmuyor. Güzel şeyler öyle her zaman yasakların arkasında olmuyor yalnız. Ben Kara. Görüşeceğiz. Arak yakında Show TV'de.